Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Ankara koşusu başladı. 2 numaralı Depository bir boy kadar gecikti. İlk metrelerde dış kulvardan dolanıp gelen 6 numaralı Gina Montana koşunun liderliğini aldı. Koşuyu önde force etmeye başladı. Yaklaşık 3 boy kadar fark yaptı. Değerli yarışseverler, ikincilikte iç kulvarda yine 1 numaralı Alaturka onun peşine hamle yaptı. 4 boy kadar geride 4 numaralı Piano Sonata, bunun yaklaşık 2 boy kadar gerisine 5 numaralı Ronald Bull geldi. 3 boy kadar geride 3 numaralı King of Rock. İçinde de 2 numaralı Depository sırasıyla 2000 metre start yerine doğru gidiyoruz. Farkı 5 boya kadar çıkarttı. 6 numaralı Gina Montana koşuyu force etmeyi sürdürüyor. 1 numaralı Alaturka onun peşinde. Üçüncülükte 2 boy kadar geride 4 numaralı Piano Sonata. Piano Sonata'nın hemen bir boy kadar gerisine geldi. 5 numaralı Ronald Bull 2000 metre start yeri geçildi. Ronald Bull'un 2 boy gerisinde 3 numaralı King of Rock, hemen yanında ise 2 numaralı Depository sırasıyla çok da hızlı olmayan bir tempoda farkı 4 boy olarak koruyan 6 numaralı Gina Montana 1800 metre start yerini de 1 numaralı Alaturka'nın önünde geçti. 4 boy geride 4 numaralı Piano Sonata. Onun hemen dibinde koşuyor 5 numaralı Ronald Bull. 3 boy geride King of Rock. Hemen içinde 2 numaralı Depository sırasıyla 1600 direği de geçildi. 6 numaralı Gina Montana 4 boy kadar lider, önde koşuyu sürüklemeyi sürdürüyor. 1 numaralı Alaturka da onun peşinde, 1,5 boy kadar geride Piano Sonata, yanında Ronald Bull. Onların 3 boy kadar gerisinde 3 numaralı King of Rock. Hemen içinde de 2 numaralı Depository, sıralar değişmedi. Yaklaşık 2,5 boy farklı liderini koruyor 6 numaralı Gina Montana. 1 numaralı Alaturka'nın gayretleri var. Buralarda yürüyen Ronald Bull 1200 geçirirken 3.lüğe girdi. Piano Sonata 2 boy kadar geride 4.lükte izliyorum. 1,5 boy kadar geride Depository. Hemen yanında da 3 numaralı King of Rock sırasıyla koşunun son 1000 metre start yeri geçildi. Bir boy farklı liderini 1000 startı geçirirken de koruyor. 6 numaralı Gina Montana, 1 numaralı Alaturka temposunu artırdı. Geldi onun yarım boy kadar dışına sokuluyor. Ronald Bull'un hemen dibine. Onun sağrısına da Piano Sonata geldi. 800 geçirdi. Koşu biraz artan tempoyla hızlanmaya başladı. Depository de Ronald Bull'un hemen peşine hamle yapmaya çalışıyor. 2 boy kadar geride de King of Rock sırasıyla son 600 geçirdi. Gina Montana az farklı liderini korumaya çalışıyor. En dış kulvardan Piano Sonata temposunu artırdı. Buralarda pozisyon aldı. Ronald Bull iç kulvarda ve son viraj dönüldü bariyerden düzlüğe. Gina Montana önde çıktı ancak ortadan Piano Sonata geldi. Son 400 metre geçirirken koşu liderini aldı koşuya. Ağırlığını koydu hemen solundan 2 boy kadar gerisinden. 5 numaralı Ronald Bull'un atakları var. Piano Sonata aynı 200 metre kala 2 boy kadar fark yaptı. Ronald Bull saldırıyor. Piano Sonata 2 at boyu kadar önde başkentte Ankara koşusunda Piano Sonata potayı buluyor. 5 numaralı Ronald Bull ikinci oldu. 6 numaralı Gina Montana üçüncü. Ekürüsü 2 numaralı Depository de dördüncü oldu. Evet değerli yarışseverler, 4 numaralı Piano Sonata Ankara koşusunu Ahmet Çelik'le kazandı.